Ayşegül.
Ne?
Buralarda toz kalmış. Atlamışsın, temizle şuraları da. Ya Ayşegül.
Ay ne ya ne? Ne tozu, ne olmuş ne?
Ya yok, ben onu demeyecektim.
Ay ne diyecektin de?
Kızım barışmayacak mıyız?
Hayır.
Ama böyle aynı çatı altında küs kalınmaz ki. Tamam ben suçluyum, sen haklısın. Özür dilerim. Hem biz hayat arkadaşıyız değil mi seninle sonuçta?
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım? Böyle şakalar, espriler, ortam yumuşatmacalar.
Ya bırak şakayı ya. Az önce sildim ben orayı. Niye geçiyorsun üstünden? Niye bana iki kere iş yaptırıyorsun? Hadi Can, çıkar mısın?
Aman tamam be. Dır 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 dır. Yeter ki bağırma. Bır bır bır. Bu ne be? Oha! Bu ne bu? Ne bu ne? Bu nedir Ayşegül? Ne bu?
Ansiklopedi.
Yapma ya, çok komiksin sen. Kızım sen taksilerle bu kadar yazacak kadar nerelere gidiyorsun onu açıkla bakalım.
O soru şöyle olacak canım.
Nasıl olacak canım?
Sen gecenin bir vakti bilmem nerelerden taksiyle tek başına dönerken taksiyi hangi parayla ödüyorsun olacak.
Hadi ya. Bu dün gecenin mi? Ayşegül. Tamam haklısın ya. Çok özür dilerim ama ben seni bu kadar zor durumda bırakabileceğimi düşünmemiştim gerçekten. Şöyle yapalım mı? Sana ben prim vereyim. Üstüne de 2 gün izin.
Can,
Nasıl olur?
çık. Yoksa işveren falan dinlemeyeceğim, birazdan üstüne saldıracağım.
Allah Allah. Mama sesini duyunca hemen gelirdi bu hayvan ya. Minnak. Minnak. Minnak.
Ne oldu? İnemedin mi ağaçtan? Şşt. Sen nasıl çıktın o hımbıllıkla zaten o ağaca? Sen kim, ağaca tırmanmak kim? Acaba ömründe kaç kere sen ağaca çıkabildin? Bir dakika ya. Kediyle mi konuşuyorum ben?
Minnak. Ay bu kedi evden hiç çıkmazdı ki. Minnak neredesin? Minnak.
Ayşegül! Gel gel, buldum ben Minna. Burada Minnak.
Nerede? Ay sen oraya nasıl çıktın ya? Ödüm koptu anneciğim.
Anneciğim derken?
Dur kıpraşma, ben geliyorum. Ay boyum yetmiyor.
Alırım ben Minna.
Gerçekten mi?
Ama bir şartım var.
Ne?
Barışacaksın benimle.
Tamam tamam barışacağız hadi.
Söz mü?
Söz. Hadi. Hadi. Hadi hadi hadi. Ha gayret.
Ay! Ay! Çocuğum!
Allah. Al bakalım.
Ya anneciğim sen niye çıktın oralara? Ay, ay annesinin güzeli. Hadi koş.
Ayşegül.
Heh.
Biz şimdi cidden barıştık değil mi?
Barıştık.
İyi. Bir şey daha soracağım. Tamamen geri döndün mü? Gitmiyorsun değil mi?
Öyle görünüyor.
Peki Ayşegül. Akşam sinemaya gidelim mi?
Olur.
Süper o zaman. Ben şimdi üstümü değiştirip çıkıyorum. Akşam 7 seansında buluşuruz, tamam mı? Sen bu arada film falan bak. Mesaj çekersin bana.
Tamam.
Kalbim darma duman, aklım feryat figan. Ne yapsam, ne yapsam, ne yapsam, hangi kapıyı çalsam? Bir an yanımdasın, sonra onunlasın. Aşk böyle bir şey mi, bir şey mi? İçim karman çorman. Kendimle kalmaya alışık, akan şu hayatla barışık. Yaşayıp giderken ne olduğumu şaşırdım. Kim kime, kim kime yanık? Anlat bana açık açık. Kim bilir ne olacak, ilişki durumu karışık. Kim bilir ne olacak, ilişki durumu karışık.
Alo. Kim?
Elif. Ha, merhaba, nasıl? Yok. Can evde değil. Ha, açmadı mı cep telefonunu? Duymuyor bazen.
Ya sen ona benim aradığımı söyler misin? Arasın.
Tamam, söylerim. Hoşça kal.
İkinci salonumuzda film başlamak üzeredir.
Burada çok şey yok. Büyük olasılıkla gemiyi yaktılar ve her şeyi karaya taşıdılar.
Bakın, bir tabanca.
Ne güzel.
Pekala, Topsail Resifi hakkında ne biliyoruz? Bir kasabası var, kilisesi.
Preacher mağarası var.
Bir kere çıkmıştık, hatırladın mı? İlk yerleşenler ve dinden kaçanlar varmış.
Tanrım, bence bu gerçekten önemli bir şey.
Pardon, orası dolu.
Evet ama onların gelişi 1780 yılı civarı.
Yani sinemada biraz sessiz olursak.
Neredesin sen ya?
Ne yapıyorsun kızım be?
Yani Sebastian buraya 70 yıl önce çıkmıştı.
Geldim işte.
O döneme ait kayıt varsa kilisededir mektuplar, günlükler, ayinler.
Evet. İyi fikir Tess. Orası adadaki en eski bina.
Teşekkürler.
Ya niye kızıyorsun be kızım? Ne yapayım?
Filmin sonuna 10 dakika kala çıkmak nedir ya?
Ayşegül bak ben her zaman filme 10 dakika geç girer, 10 dakika erken çıkarım. Işıklar açılmadan.
Hay senin meşhurluğuna da, hayranlarına da, tanıdılar mı derdine de. Üf! Ben nereden bileceğim şimdi oğlan öldü mü? Kız aşkını itiraf edebildi mi? Oğlanın arkadaşı yancı çocukla kızın arkadaşı yancı kız birleşebildi mi? Öf!
Ya ben sana telefondan bakarım internetten, söylerim sonunu, olur mu?
Ha bu arada
Hı.
telefon demişken Elif aradı bugün evden.
Elif mi aradı?
Seni aramış, cepten ulaşamamış mı ne? Arayacakmışsın onu.
Alo Elif. Neredesin? Hastane mi? Ne hastanesi? Geliyorum şimdi.
Ay bekle be. Bekle beni ya. Nerede bu ya?
Ayşegül.
Merhaba.
Merhaba, Can nerede?
İçeride.
İyi, ne duruyorsun burada? İçeri gel. Elif.
Ayşegül, sen de mi buradaydın?
Hı hı. Geçmiş olsun.
Gelmişsin nihayet. Daha iyisin değil mi? Ateşin de düştü. Bir daha bu kadar strese girmek yok. Biraz dikkat et kendine. Hem iyi de beslenmelisin. Annenler gelecek ay dönüyorlar değil mi? İstersen Mediha gelsin, kalsın birkaç gün, baksın sana.
Ay, yok gerek yok, ben idare ederim. Her şey için teşekkür ederim. Ayşegül, sen bunca zaman dışarıda mı bekliyordun?
Yo. Dışarıda beklemiyordum. Arabayı park etmiştim ya. Çok kalabalıktı da anca yer bulabildim.
İyi, ben çıkıyorum. Kızım bir şikayetin olursa söyle. Arattır beni, olur mu? Şimdi sen biraz dinlen. Can, benimle gelin siz.
Efendim baba, önemli bir şey mi var?
Yok, iyice dinlenmesi lazım. Ruh durumu yıpranmış. Can, ne oldu bu kıza bu kadar?
Bilmiyorum, bir bilgim yok benim.
Siz daha kalacak mısınız?
Ben Elif'le biraz daha kalacağım.
Kızım sen bu durumu yanlış anlamıyorsun değil mi? Elif bizim aile dostumuz. Aklına başka bir şey gelmesin sen.
Yok canım, ne gelecek?
Yani kıskançlık falan olmasın.
Yok canım. Ne kıskanması? Olur mu öyle şey? Ben niye yanlış anlayayım ki?
İyi. Hadi bakalım. Ben gidiyorum.
Hoşça kalın.
Pardon da sen neyi yanlış anlayacaksın?
Anlamadım ki. Zaten yanlış anlayacağım bir şey mi var?
Yok.
E o zaman.
İyi.
İyi.
Aa Elif, ne yapıyorsun? Telefon falan yok. Yani babam dinlenecek dedi.
Ya abartma Can.
Abartırım vallahi. Babam dinleneceksin dedi. Bu kadar.
Ayşegül yoruldu. Siz gidin.
Yo, gayet iyiyim ben.
Olur mu canım öyle şey? Tek başına ne yapacaksın burada?
Ne tek başına Can? Koskoca hastane. Zaten geç oldu. Ben yatar uyurum. Yarın ararım seni, olur mu?
Olur bence. Yani kız uyusun. Yani başından ninni mi söyleyelim? Hayatım.
Haklı. Sen götür Ayşegül'ü. Ben seni ararım.
Tamam. Biz gidiyoruz o zaman. Bak telefonu da buraya koyuyorum. Ama alıp da oyun oynamak, internete falan girmek yok. Tamam mı?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Tekrar geçmiş olsun.
Hadi canım, hadi.
Ya strestenmiş işte. Önemli bir şey yok. Hem babanın hastanesinde. Daha ne kadar güvenli bir yerde olabilir ki? Sen Elif'e çok değer veriyorsun değil mi?
Evet. Yani o da soru mu şimdi canım? Kaç senelik arkadaşım. Bize çocukken üç silahşörler derlerdi.
Aa, aynı biz. Efe, Ece, ben.
Ne alakası var ya? Sen bizi onlarla nasıl karşılaştırırsın acaba? Sana attıkları onca kazıktan sonra, sana yaptıkları onca şeyden sonra.
Yani oradan bakınca biraz salak gibi görünüyorum, farkındayım. Ama hata yaptılar işte. Ben de hata yapıyorum bazen. Mecbur kaldılar. Efe paraya sıkışmış, mafya peşinde. Ece desen hamile. Ne yapsınlar?
Yok vallahi öyle arkadaşlık olmaz olsun. Yani öyle arkadaşın olacağını düşmanın olsun daha iyi.
Ya sen niye böyle konuşuyorsun? Ha, anladım. Ece seni hırpaladı diye.
Kimi? Beni mi hırpaladı?
Evet.
Ya kızım bir kere benim prensibimde kadınlara el kaldırmak yok.
Ay prensibini yesinler. Ay yemek demişken şurada çok iyi bir mantıcı var. Acaba oraya mı uğrasak?
Bu saatte.
Evet.
Şöyle o bol sarımsaklı, salçalı, soslu, böyle pul biberli falan değil mi?
Ay of.
Ayşegül saçmalama be. Bu saatte onu yersen kalp krizinden gidersin, bir de seninle uğraşamam şimdi. Mantıymış.
Ay. Ay bir mantı yedirtmedi ya. Yatıyor Ayşegül, yatıyor. Düşünme. Duymamazlıktan gel. Hayaller mantı. Gerçekler peynir ekmek.
Sen bu saatte burada ne yapıyorsun?
Ödüm koptu ya. Bir şeyler atıştırıyorum. Sen nereye?
Hastaneye gidiyorum ben.
Daha yeni gelmedin mi?
Oraların hali ne? Yatmadan topla hepsini.
Vay be. Bu saatte hastanenin sahibini hastaneye getirtmek de bir meziyet olsa gerek. Ey stres. Sen nelere kadirsin. Benim bütün hayatım stres be. Ben ayılıp bayılmıyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.